Merhaba sanatseverler. Ben Derya Önder Kaldırım, tezhip minyatür eğitmeniyim. Sizlerle birlikte bu sanata adım, adım atıp çalışmalarımıza başlayacağız. Bugünkü dersimiz tezhip sanatında Hatayi basit çiçek çizimi. Merhaba sanatseverler. Tezhip dersimizin dördüncüsünde Hatayi çiçeğini yani nilüferi anlatacağım. Nilüfer çiçeği sembol olarak insanı simgeliyor. Nilüfer çiçeğinin genel olarak suda bulunması insanın da simgesini o olmasına sebep olmuş. Yanal kesilmiş bir nilüfer çiçeğini düşüneceksiniz Hatayi çiçeğinde. Yanal kesilmiş çiçeğin yan kesimini çizeceğiz. Atabek hocamın çizimleriyle sistemi öğretirken uygulamayı beraber kademe kademe göreceksiniz. Geleneksel sanatımızın ana deseni olan Hatayi kuş bakışı görünüşüyle pençe olarak devam edecektir. Şimdi çizimlerimize başlayalım. Hatayi çiçeği nilüfer çiçeğinin yanal kesilmiş hali olduğunu söylemiştik. Çiçeğimizi tayin ettiğimizde oval mi ya da yuvarlak mı çizeceğimizi karar verdikten sonra tek tek aşamalarını uygulayalım. Yine tohumla başladık. Bir yuvarlakla, merkeze yarım dairelerle devam ettik. Ve merkeze çizdiğimiz dik bir çizgiye de yarım dairemizi yaptık. Şimdi bunu diğer tarafta uygulayalım. Yarım dairemiz ve merkeze çizdiğimiz yarım dairelerle birleşsin. Her gelişin merkezden çıktığını düşünün.
Ve şu atışın yapraktaki bu sefer hatayı çanakla yaprağa dönüştüğünü algılayın. Yine merkezden çıkıp merkeze bütün yaptık. Yarım daire ve tekrar yarım daire ile bitiriyoruz. Detay girdiğimizde bu sefer yuvarlak atışı kullanarak dönüşlerimizi devam ediyoruz. Ne kadar hatayımız büyük ise detayımız fazlalaşıyor. Bu yuvarlak çalıştığımız bir hatayımızdı. Diğer tarafta ise oval olarak çalışırsak açımız uzayacaktır. Bakın, her birinin tepeliği yine yukarıda ovali görüyor. Eğer ovali tamamlayacak isek yarım daireleri aşağıda birleştiririz. Şu atışı çanak yaprakta uygulamayı unutmayınız. Uçlar küt olsun. Burada biraz sivri gelmiş. Evet, çalışmamızı sola doğru, sağa doğru tek tek uygularsak sonra bütününü daha rahat yakalarız. Eğer hatayınızın merkezi dik bir çizgiyle geliyor ise işiniz kolaylaşır. Hatayımızı oval kabul ettik düşünelim ve uygulamaya en başlangıç şekilde tek tek kademe kademe geçelim. Ovalimizi çizdik. Merkezimizi belirliyoruz. Tam simetri yapmak için ilk önce bunu çizin. Daha sonraki aşamalarda bunu çizmenize gerek kalmayacaktır. İlk aşamada ama bunu çizmenizi isteyeceğim. Tohum, yarım daire, yarım daire ve yarım daire. Merkeze bir yarım daire. Birleştirdik.
Merkezden çıkan bir yaprağımız. Şimdi çıkacak olduğumuz hatayımızın çanak yaprağı. Birincisi, ikincisi ve üçüncüsü. Ovalin içerisine yerleştirdik. Burada bittiği için tek yarım daire ve tek yarım daire bitirdik. Eğer çiçeğimiz büyük ise detay girer demiştim. O yüzden şu kanalı da detaylıyorum. Bir, iki dilimle. Her birinin çıkışı aslında merkezi bulmuştur çanak yaprakların. Şöyle de tekrar göstereyim. Sağ tarafı çizdikten sonra tekrar matematiğini göstermek için Hatay'ın çanak yapraklarının çıkacağı merkezi işaretliyorum sizler için. Yani ilk başta bunu görün ki nasıl çalışıyorum anlayın diye çiziyorum. Yoksa eliniz alıştıkça sizler de çizeceksiniz. Bakın simetrisini çizmeye başladım. Ve merkeze birleştirdim. İçerisini yapmıştık. Tekrar geliyorum. Bakın sanki merkezden çıkar gibi düşünün. Elimin çıkışını iyi takip edin. Merkezden çıkıyor gibi geliyorum ve merkeze birleştiriyorum. Merkezden çıkıyor gibi geliyorum ve merkeze geri dönüyorum. Merkezden çıkıyorum. Merkezden gelişimi iyi takip edin ve merkeze dönüyorum. Bazen bu yaprağı ön planda görürsünüz, bazen diğerini. Ona karar verin. Simetrisinde diğeri göründüğü için ben şöyle yapıp burayı bitireceğim. Diğeri nerede bitiyor? Bakın burada. Yani buraya kadar gelmem gerek. Nereden geleceğim? Bakın hemen görün. Şuradan. Geliyorum ve merkeze dönüyorum. İç bükey dış bükey şu atışı çanak yaprakta uyguluyoruz. Farkı o. Bu nerede bitmiş? Burada bitmiş. Nereden gelmiş? Dibinden. Hemen yapıyoruz. Geldik ve döndük. Şimdi hatayımızın temelde, tabii ben durup durup çalıştığım için size teknik gelişini de göstermek için tam simetri, milimetrik olmayabilir ama tam simetri olmasına dikkat edin. Bu da çizdikçe oluşacaktır. Bakın, iç boşlukları doldu mu? Yine doldurabiliriz. Yarım daire, tekrar bir yarım daire ve evet, simetrisini yapıyoruz. Altta bittikten sonra dengelemek için yine yarım dairemizle bitiriyoruz. Bu ve bu atışı yaptığımızı iyi yakalamışsınızdır. Şimdi nüanslı çizmiyorum. İlk önce her zaman söylediğim gibi çizgiyi öğrenin. Nüanslı çizerken bastırıp bırakacaksınız. Önemli olan şimdi hatayının çizgisini yakalamanız. Detay girebilir miyim? Tabii ki girebilirim. Bu birinci detay. Olur mu? Evet. Burayı karaladığımda tezhip sanatında bu kanalı altınla doldururuz. Tezhip sanatı altınlamak, altınla boyamak olduğu için karaladığım siyah kısım altının gireceği, ışıl ışıl olacağı yerdir. Kanalımız ne kadar geniş ise yaprağımızda altınla boyayacağımız kısımda o kadar fazlalaşır. Genelde tomurcuklar, tohumlar ve hatayinin iç zemini altınla boyanır. Renklere girdiğimizde bunlara tekrar geçeceğiz. Bu dilimli dönüşleri her bir yaprakta eğer uygulamış isek her bir yaprakta görmek gerekecektir. Her bir çanak yaprakta yalnız. Çiçeğin yaprağı artık konumuz. Hatay çiçeğimiz temelde bu yaprak atışının detaylı dönüşüyle devam edip gider ve büyüdükçe detay girer. Tekrar tekrar çizip el melekenizi hatayının oturması için çizmeniz gerekecek. Hatayımızın merkezini yani dal gelişini nereden tayin edersek orta merkezi oradan geçer. Bu yüzden estetiği yakalamak için dalım böyle gidecekse hatayı bu tarafa döner. Böyle gidecekse bu tarafa döner. Ve bu büyüklükteki hataylarımız çini hatayları iken daha büyük hataylarımız kalem işi hataylarımıza dönüşür. İnce kalın nüanslı çalışmaya ve stilize ederek tekrar tekrar çiçeklerimizi uygulamayı unutmayınız. Hataylarımızda hemen hemen tavır aynıdır. Sadece detaylar değişir veyahut da orta merkezin başlangıçları değişir. Bu başlangıçlar değiştiğinde çanak yaprakların üste binmesi veya geride kalması farklılık gösterir. Ne kadar çok hatayı çizerseniz o kadar başarılı çalışmalar, çizimler ortaya çıkar. Küçüldükçe desen asıl tezhipteki hatay çizimlerine dönmeye başlar çizgiler. En büyük bunlardır aslında tezhipteki hataylar. Bu yüzden büyükten başlayarak çizgilerimizi küçüğe doğru elimizi, el melekemizi küçülterek çizimlerimize devam etmeliyiz. Hiç bırakmadan aynı teknikle dalın merkezine, yönüne tayin ederek çizgilerimizi uygulamalıyız. Başlangıç olan sayfa düzeninde hataylarımızı görelim. Bakın, buradaki uygulanmış hatayları gördük. Bir kalem işi çalışmada negatif bir hatayı görüyorsunuz. Hatayımızı beraber tekrar çalışalım. Tohumumuzu yerleştirdik. Yani yuvarlağımızı, yarım daire çizgimiz ve dönüşümüz.
Birleştirdikten sonra daha kuvvetli bir çizgi verebilirsiniz. Burada tekrar çalışmamızın simetrisini yapalım. Ne yaptık? Hemen görelim. Yarım dairemiz. Merkeze geldik. Çizemez iseniz kaneviçesini çizin diyorum. Tekrar çiçeğimizi tamamlıyoruz ve devam ediyoruz. İçini yerleştirdik. Sıra çanak yapraklarımızda. Biraz zayıf yaptığımız yaprağımızı silebilirsiniz. Hatayımız büyük olur ise detay girer demiştik. Hemen detaylarımızı giriyoruz. Hatay çiçeğimiz simetrisi dengeli çalışılacak bir desendir. Bol bol verdiğim örnekleri çalışınız.